Merhaba arkadaşlar, size tavuklarımızın, kümes hayvanlarımızın yemlerini gösterelim. Bakın burası bizim yemleri doldurduğumuz plastik büyük kovalar. Önce şuradan başlayalım. Bu boş bir kova. Çuvalları buraya koyuyoruz. Burada civciv yemi var. Civciv yemi uzun süredir almıyoruz. Asıl yemlerimiz burada. Şöyle bir gösterelim size. Evet. Burada yaklaşık olarak 60-70 kilo civarında yem var. Bu kadar yem bir ay civarında yetecektir diye tahmin ediyoruz elimizdeki hayvanlara. Artık hayvan sayısını son derece azaltmıştık. Az sayıda tavuğumuz var. İşte genç biraz yarkamız var. Onların bazıları kesilecek, bazıları satılacak. İşte bir miktar güvercinimiz var. Birkaç kekliğimiz var. İşte hepsine aynı tür yem kullanıyoruz. Peki yem nedir? Ne tür yemler kullanıyoruz? Biraz onlardan bahsedelim. Biz arkadaşlar üçlü karışık bir yem alıyoruz. Arpa, buğday ve mısır kırığından oluşan bir üçlü karışık yem alıyoruz. Bir de yumurta yemi alıyoruz. Oranlama nasıl? Eskiden arkadaşlar bir kepçe, hatta kepçemizi de şurada gösterelim. Bir kepçe üçlü karışık koyuyoruz. Bir kepçe de yumurta yemi koyuyorduk. Sonra yumurta yemi fiyatları artmaya başlayınca artık 2'ye 1 koymaya başladık. 2 kepçe üçlü karışık, bir kepçe yumurta yemi. Artık <laughs> son 1-2 aydan beri de maalesef 3 kepçe üçlü karışık yem, bir kepçe de yumurta yemi olacak şekilde bir oranlama yapıyoruz. Yumurta yeminin miktarını gitgide azaltıyoruz. Neden? Artık çünkü yumurta yemi fiyatları çok arttı. İşte bir çuval 500 liradan aşağıya değil, 50 kilosu 500 lira. Şimdi bizim tavuklarımız az olmasına rağmen bizi çok ciddi şekilde etkiliyor bu fiyatlar. Yani bir de kalabalık hayvan grubu olan, hayvan besleyen insanlara gerçekten yüklü bir ağırlık, mali ağırlık. Biz de bir miktar azaltmak zorunda kaldık. Dikkat ederseniz önceden yumurta yemi ağırlıkta olurdu. Artık böyle neredeyse yumurta yemi içerisinde eser miktarda kaldı. İşte yemimiz bu. Biz yaz kış aynı yemi kullanıyoruz. Hep bu yem rasyosunu kullanıyoruz. Arpa bunlar içerisinde en az sevileni ve en az tüketileni ama arpanın da vitamin bakımından, özellikle A vitamini bakımından zengin olduğunu biliyoruz. Her ne kadar biraz böyle gönülsüz tüketseler de hayvanlar mutlaka arpa bulunmalı.
Buğday bir işte protein ve karbonhidrat kaynağıdır. Yine mısır önemli bir enerji kaynağıdır. Özellikle kış döneminde mısır oranını artırabiliriz. Hayvanların ısıya ihtiyaçları vardır. Isınma konusunda önemli bir katkı sağlar mısır kümes hayvanlarına. Yumurta yeminde de işte vitamin ve mineral premixleri vardır. Vitamin kaynağıdır bir kümes hayvanı için. Bir hayvanın bol yumurta yapmasını istiyorsanız çeşitli gıdalarla beslemeniz gerekir. Yumurta yemi en başta olmalı. Çünkü arkadaşlar hani tabiatta hayvanlar istediğiniz kadar doğal hayata salın, gerekli bütün vitaminleri ve gıdaları alamazlar. İşte bu yumurta yemi hayvan için gerekli olan gıdaların, vitaminlerin birçoğunu içerisinde barındırır. Pahalıdır ama eğer ki hani verimi yüksek olsun hayvanlarınızın derseniz bunu mutlaka almanız gerekir. Biz de bulunduruyoruz ama dediğimiz gibi iyice miktarı azaldı. Diğer taneli yemler de önemli bir gıda kaynaklarıdır. Sadece bu şekilde beslemek yeterli değildir. Mutlaka yeşillik takviyesi de yapmak gerekir. Eskiden pazarlara giderdik. Böyle işte atılmış artık satılamayacak türdeki yeşillikleri alır getirir hayvanlarımıza verirdik. Ama artık onlar bile değerli hale geldi. Artık öyle yeşillikler falan da çıkmıyor pazarlarda. Biz de artık elimizdeki imkanlarla yeşillik beslemesi yapmaya çalışıyoruz. Mutfaktan artan işte sebze meyve kabukları ve bazen işte şu şekilde bazı yaz kış sebzelerinin yaprakları vesaire, onlarla beslemeye çalışıyoruz hayvanlarımızı. Eğer ki verimli bir hayvan olsun, kümesimizde sürekli yumurta olsun, yumurtaya bari para vermeyelim derseniz böyle bir karışık yem rasyosu ile beslemenizi hayvanlarınızı tavsiye ederiz. Biz de bu şekilde besliyoruz. Şu sıralarda işte Mart ayı civarında yumurta yapan tavuklarımızın yumurta verimleri gayet güzel. Toplamda 10 tane yumurta yapan tavuğumuz var. Bir günde 7-8 civarında falan yumurtamız oluyor. Çok şükür yumurtaya para vermiyoruz. Yumurtaya vereceğimiz parayı yeme veriyoruz ve kendi hayvanımızı kendimiz besliyoruz. Siz de aynısını yapabilirsiniz.